Ben Koca Sinan Mahallesi'nden Selim Duvan. Lütfen evimizde kalalım.
Ben Dilaver Bey Mahallesi'nden Ayşe. Evdeyim, güvendeyim.
Edirne birinci Murat Mahallesi'nden Cengiz Ürkmez. Evde kalın, sağlıklı kalın.
Ben Menziler Mahallesi'nden Şükriye Boztoprak. Cumhurbaşkanımız sizi dinliyorum, evimde kalıyorum.
Merhaba, ben Karaağaç Mahallesi'nden Recep Engin. Ben evdeyim, siz de evde kalın.
Ben Meydan Mahallesi'nden Muammer Avcı. Ben evde kalayım, siz de evde kalın.
Ben Abdurrahman Mahallesi'nden İbrahim Dağlar. Ben evdeyim, siz de evde kalın.
Ben Baba Demirtaş Mahallesi'nden Emin Ocak. Hepimiz için evde kalın.
Ben Şükrüpaşa Mahallesi'nden İsmail Mert. Ben evdeyim. Sağlığınız için siz de evde kalın.
Ben Çavuşbey Mahallesi'nden Ali Kısaç. Kız hanım sakın sokağa çıkmayın.
Ben Sarıcapaşa Mahallesi'nde oturan Nail Koç. Ben evimde oturuyorum. Siz de oturun yerinize.
Unutmayın, koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir.